Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir punch çalışması yapacağım. Ee, öncelikle bir simli bir kumaş e, buldum. Bu kumaşa çiçekli bir desen e, çizdim ve kasnakla e, gergin duruma getirdim. Biliyorsunuz punch e, için öncelikle kasnak e, ihtiyacımız var. Çünkü gergin bir e, kumaşa ihtiyacımız var. Bir punch iğnesine ve buna uygun bir ipliğe ihtiyacımız var punch çalışması için. E, ben bir çiçek motifini önceden buraya çizdim. Şu an çok net görünmüyor olabilir. Ben biraz yaklaştırmaya çalışayım ama e, kurşun kalem yardımıyla bunu e, kumaşa çizimini yaptım. Şimdi bu punch iğnesine ipliği geçirerek e, punch çalışmama başlıyorum. Öncelikle şu e, kutusundan çıkan iğneleri ve e, bu iğneyi geçirmeyi sağlayan aparatı yardımıyla ipliği öncelikle punch iğnesinin baş kısmından geçiriyorum. Altta çıkıyor. E, alttan çıkan kısmına ipliği yerleştiriyorum. Daha sonra yukarıya doğru çekiyorum. Ee, şurada bir iğne deliği bulunuyor. Bu delikten tekrar punch e, iğnesinin deliğinden şu aparatı geçirerek ipliği arka tarafa alıyorum. Ve ipliği arkaya alarak bu aparat yardımıyla geçirmiş oldum. Şu an e, birazcık ipliği kısalttım ön kısmından. Ben e, iki ile dört aralığında bir çalışma yapacağım. Onun için bu şekilde ayarını yapıyorum. iki ile dört aralığında. Bu kalın bir iğne. E, isterseniz daha ince iğne uçlarıyla da yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle şurada bir yaprak bulunuyor. Yaprağı e, ve dalı bulunduğu için ben şuradan başlayarak e, iğnenin ucunu geçiriyorum.
Evet, bu yaprağı bitirdik. Şimdi ise arkadan e, kesiyorum ipliği. Bu şekilde yaprağı oluşturdum. Şuradaki parçayı kısmını da yine kesiyorum. Ve diğer yaprağa geçmeye başlayacağım. Yine aynı şekilde ipliği ayarlıyorum iğneye göre. İğnenin e, bu kısmı yukarıya bakacak şekilde, yani şu çukur kısmı yukarı bakacak şekilde tekrar yaprağı çiziyorum. Sokuyorum. İpliği aşağıya doğru çekip aşağıdan kesiyorum ve iğneyi kurtarıyorum. Yine burada kalan parça kısmını kesiyorum. Bu şekilde yaprağı oluşturduk. Geri kalan kısmı farklı bir renk olacak. Bu renk için öncelikle <clears throat> yine aynı şekilde iğneye ipliği geçirme işlemiyle iğneme şimdi pembe iplik geçirdim. Pembe iplikle de motifimin başka bir kısmına başlıyorum. Şurada bir çiçek var. E, bu çiçeğin alt kısımlarını farklı bir renk yapacağım. Öncelikle e, yine bu taraftan başlayarak pembe motifimi, pembe ipliğimle motifime başlayacağım. Çok kısa e, bu kısımları kısa kısa pembe ipliği kullanacağım. Çünkü sadece belirli kısımlarında görünmesini istiyorum. Her yerde görünmesini istemiyorum pembe kısmını.
Evet, bu şekilde pembe kısmını ile yapacağımız kısımları bitirmiş oldum. Kalan e, bölümler için farklı bir ton kullanacağım. İpliğimizi değiştirdik. Bu sefer ise mor ipliğimizi iğnemize geçirdik ve motife benzer mor iple devam ediyoruz. Evet, mor ile ilgili kısmımız bitti. Yine ipliği arka taraftan kesiyorum. İğneyi çekiyorum. Bu şekilde motifi oluşturdum. Şimdi şu küçük, şu kısımda bir küçük yaprağı var. Bu yaprağı tekrar yapacağım ve ondan sonra da e, aşağıya doğru devam edeceğim. Bu şekilde e, motifimi tamamlamaya çalışacağım. E, punch'ın, punch'ın son kısımlarına artık geldik. E, yeşile başlamıştık. Sonra pembelerle süslemeler yaptık. Morla çiçekleri belirginleştirdik. Ve en son aşaması gelen olan şu mor çiçeği bitirme kısmı kaldı. E, bunu da tamamladıktan sonra punch işlemem bitmiş olacak. E, şimdi bu kısmı da bitirelim.
En sonunda ar-, e, arkasındaki ipliği çekerek işimizi bitiriyoruz. Bu şekilde güzel bir nakış elde ettik. Şimdi ise fazla olan ipleri temizleyelim. Punch'ın işlem bittikten sonra arka tarafına yapışkanla, e, yapıştırılıp tekrar öne çıkmasını engelleyeceğiz. Evet, punch işlemimiz bu şekilde oldu. Ee, siz de aynı şekilde deneyerek bu şekilde güzel motifler elde edebilirsiniz. Beni, e, takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.